Ben bir gelevereyim. Cumartesi pazar tatil var ya. Kaldı bir tanesi. İyi iyi. İyi. Kovayı al yanına. Kovayı getir yanına ha. Sen de bak. Başka iyi gel. Al onları al bak. Altını. Ya bizim hanım. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Yoğunlukla pancar üretiyoruz. Yaklaşık bin elli dekar pancar var. Bu bin elli dekardan tahmini olaraktan yedi bin ton pancar bekliyoruz. Fakat e, bu sene sıra sıkıntımız var. Maliyetin yüksek olması, devletimizden de bir miktar e, zam verilmesini istiyoruz. Sıkıntılarımız büyük ama seviyoruz bu işi, yapmaya çalışıyoruz. Hem kendimiz hem devletimize e, ekonomik katkıda bulunmak istiyoruz. Fabrikamızın, fabrika müdürlerimizin bize bu görüntülerimizi görsünler, çiftçinin mağduriyetini gidersinler.
Bu sıra sıkıntısı dediniz. Nasıl bir sıkıntı? Onu bir anlatır mısınız?
E şimdi e, mesela eskiden her gün aşırı bir sıra veriliyorlar tevhid başına. Şimdi ayın ikisini benim sıram vardı. Şimdi onun da var. Çıkardığımız pancarlar eksiliyor. E, çıkarmasak kış geliyor. Bir kışın bir tarlaya biz giremeyiz.
Peki bu sırayla ilgili bir şey söylüyor mu fabrika yetkilileri?
Söylüyoruz.
Ne diyorlar?
İleride vereceğiz diyorlar. Ama ilerisi deyince ilerisi zaten önümüz kış. Buralardan remork götürmek mesele.
E, Polarların az çıkması, fiyat verilmemesi. Bizim gayemiz o. Fiyat verirse millet ona göre belki bir daha biraz daha sevinçli olur.
Bu ikinci tarlamız. Sıra yok. E pancarı zam mı verecek ne verecek? Ona göre ah böyle çoluk çocuk sürünüyoruz işte. Çalışıyoruz.
Sefiliz buralarda. Yani sıramız olsun, pancarımız zam olsun bekliyoruz. Alan yok, rezillik diz boyu. Çoluğumuz çocuğumuz evde bekliyor, hayvanımız. Hepimiz yani böyleyiz. Sıra versinler, bir an önce zam etsinler, alsınlar.